Merhabalar, Hisselongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda endeksimizin TL bazlı ve dolar bazlı analizini yaptıktan sonra sizlerden istek olarak gelen Cates Elektrik, Bimaş, Pegasus, Hub Girişim, Migros, İz Yatırım, PRKAB, Anadolu Hayat Emeklilik ve Pınar Su hisselerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi endeksimizle başlayabiliriz. Endeksimizde daha önceki videolarımızda çizmiş olduğumuz şöyle bir regresyon kanalımız var arkadaşlar. Bu regresyon kanalı içerisinde hareketimize devam ediyoruz. Regresyon kanalının üst kısımlarından işte 11.068 seviyelerinden dirençle karşılaştığını ve yönünü aşağı çevirdiğini görüyoruz. Şu anda günlük kapman hareketli ortalamamız 10.534 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa eğer muhtemelen şurada 10.395 seviyesinde kanalımızın dip seviyeleri var. Buralardan destek alabileceğini düşünüyorum. Eğer bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Bu arada bu haftayı yine bir destek seviyesinde kapattı diyebiliriz arkadaşlar. 10.700 seviyesi çok hafif altında kapattı 10.676 seviyesinde. Pazartesi günü buradan destek alıp bu 10.700 seviyesinin üzerinde bir kapanış gelirse önümüzdeki dönem için 11.520 hedefimiz var. O seviyeye doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. Şöyle 4 saatliğimizden bir bakalım. Evet, 4 saatlikte de tam da Fibonacci desteğimizin çok hafif altında kapattığını görüyoruz. Bakalım pazartesi günü takip edeceğiz. 10.700 seviyesinin üzerinde günlük kapanış olursa herhangi bir problem görmüyoruz arkadaşlar. Dolar bazlı grafiğimize bakalım. Şöyle günlüğe geri dönelim. Evet, dolar bazlı grafiğimizde de aynı şekilde bir regresyon trendimiz var. Dolar bazlı grafiğimizde kalkman hareketli ortalaması 328.29 seviyesinde. Şu anda bu yükselen regresyon trendinin orta çizgisine kadar gevşediğini görüyoruz. Direnç olarak karşılaştığımız seviye ise 340 seviyesi arkadaşlar. 340 dolar seviyesini geçemedik. Buradan dirençle karşılaştı ve yönünü aşağı çevirdi. Burada da şu anda bir alt Fibonacci desteğimiz 322 seviyesinde arkadaşlar. 322 seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. Şimdi sizlerden istek olarak gelen hisselere bakalım. Cates hissesiyle başlıyorum. Evet, Cates hissesinde 52.25 seviyesinde bir desteğimiz var arkadaşlar. Fibonacci desteği bu seviyenin altında ilk günlük kapanışını yapmış oldu. Yarın da bir takip etmek lazım. Eğer düşüş devam ediyorsa şöyle birkaç saat izleyin arkadaşlar. Eğer düşüş devam ediyorsa stop olmakta fayda var. Şu 52.25 seviyesinin üzerine atabiliyorsa ve üzerinde işte 4 saatlik kapanışlar yapabiliyorsa tutmaya devam edilebilir. Ama düşüş trendinde olan bir hisse Yeni girişler için zaten önermiyoruz. Elinde tutan arkadaşlar için ise dediğim gibi yarın birkaç saat takip edin. Düşüş devam ediyorsa stop olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Böyle bir durumda önümüzdeki dönemde 39.82 seviyesine düşüşlerin gelmesini bekleyebiliriz. Düşüş bitti diyebilmemiz için 58.70 seviyesindeki Kaufman hareketli ortalamasının yukarı yönlü kırılması gerekir. Ve hatta daha önce şuralardan dirençle karşılaştığını görüyoruz. 66 seviyesinden 66 seviyesini yukarı yönlü kırabilirsek eğer daha güvenli hale geleceğini düşünüyorum. Böyle bir durumda önümüzdeki dönemde 72.05 seviyesine, 72.05 seviyesi yukarı yönde kırılırsa 80.75 seviyelerine doğru yükselişlerin gelmesini bekleyebiliriz. Evet, BİMAŞ hissesine geçelim. Evet, BİMAŞ hissesinde şu anda yükseliş trendi henüz bozulmuş değil. Fakat son cuma günü kapanışı itibariyle günlük Kaufman hareketli ortalaması olan 472.58 seviyesinin altında kapanış gelmiş. Pazartesi gününü bir takip etmek lazım. Eğer pazartesi günü de düşüşle devam ederse stop olmakta fayda var arkadaşlar. Böyle durumda ilk etapta şurada Nadaraya Watson indikatörümüzün dip seviyesi 443 seviyesi var. Buralara kadar ilk etapta bir düşüşün gelmesi gayet normal olur. Sonrasında da düşüşün devam etmesi durumunda 405 seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Şurada 497.50 seviyesinde dirençle karşılaştığımızı görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu seviyeyi önümüzdeki dönemde geçerse yorumlara yazarsanız hedef fiyat çalışması yapıyor oluruz. Pegasus hissesine geçiyorum. Evet, Pegasus hissesinde de henüz yükseliş trendimiz sona ermiş değil. Şurada 209.6 seviyesinde hem Fibonacci desteğimiz hem de Kaufman hareketli ortalamamız var arkadaşlar. Bu seviye kırılmadığı sürece önümüzdeki dönem için ilk etapta 228 seviyesine doğru yükselişler bekleyebiliriz. 228 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 259 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Eğer ki günlük Kaufman hareketli ortalamamız 209 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bir alt desteğimiz 194 seviyesinde, 194 seviyesinde aşağı yönlü kırılması durumunda 179 seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız 209 seviyesinde dedik. Bu seviye aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Bir diğer hissemiz Hub Girişim. Hub Girişim hissesi düşüş trendinde devam ediyor. Günlük Kaufman hareketli ortalamasının daha önce defalarca yukarı yönlü kırmaya çalıştığını gördük fakat bir türlü başarılı olamadı arkadaşlar. En son Perşembe günü tekrar üzerine attı ve Cuma günü de üzerinde kapattı ama kapanış mumları hep kırmızı mumlar. Başlangıçta yüksekte açıp daha sonrasında düşüşün geldiği mumlar. Bu yüzden burada günlük Kaufman hareketli ortalamasını yukarı yönlü kırdı diyemiyoruz maalesef. Ve hatta günlük Kaufman hareketli ortalamasını yukarı yönlü kırması yetmez. Şurada 13.49 seviyesinde Fibonacci direnci var. 13.49 seviyesindeki Fibonacci direnci yukarı yönlü kırılırsa yeni girişler için uygun bulabiliriz. Ayrıca VIXFix indikatöründe de hareketin çok güçsüzleştiğini görüyoruz. Gri mumların boyları çok kısalmış ve kahverengi çizginin altında kalmış.
Dolayısıyla buradan dirençle karşılaştı aynı zamanda ve düşüş gelebilir olarak düşünebiliriz arkadaşlar. İlk etapta 11.15 seviyesinde bir düşüş gelebilir. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa 9.58, 9.49 bu seviyelere doğru düşüşler görebiliriz. Migros hissesine geçiyorum. Evet, Migros hissesinde 510 seviyesinde dirençle karşılaştık arkadaşlar. Burada Nadaraya Watson indikatörümüzün üst çizgisinin artık yukarı yönlü aşıldığını ve aşırı alım bölgelerine geldiğini görmüştük. Ve sonrasında şu anda Cuma günü kapanışı itibariyle Nadaraya Watson indikatörün dip seviyelerine gelmiş durumda. Ayrıca 464.25 seviyesinde Fibonacci desteğimiz var. Buradan bir destek alabileceğini düşünüyorum. Cuma günü kapanışı itibariyle Kaufman hareketli ortalaması olan 468.68 seviyesinin de altında kapanış yapmış. Dediğim gibi buradan bir destek alabilir. Eğer ki pazartesi günü şu 465 seviyesinin üzerinde güzel bir kapanış yaparsa yeşil mumla önümüzdeki dönemde tekrardan 510 seviyelerine doğru ilk etapta yükselişlerin gelmesini bekleyebiliriz. Eğer ki yarın da düşüşle kapatırsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda ilk etapta 437 seviyesine, 437 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa 416 seviyesine doğru düşüşler görülebilir arkadaşlar. Bir diğer hissemiz İz Yatırım Holding. İz Yatırım Holding hissesi henüz günlük Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde seyrediyor. Dolayısıyla yükseliş trendi bitti diyemeyiz. 54.31 seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız. Buralardan desteğini alıp yönünü yukarı çevirirse önümüzdeki dönemde tekrardan 61.30 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Bu seviyede yukarı yönlü kırarsa 70.30 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Günlük Kaufman hareketli ortalaması 54.31 seviyesinde dedik. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa altta 51.45 seviyesinde desteğimiz var. Bu destek de aşağı yönlü kırılıyorsa 46.96 seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız 54.31 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Bir diğer hissemiz PRKAB. Evet, şöyle uzaklaştıralım. Burada günlük grafiğimizde işte Mayıs başından 2023 Mayıs başından gelen bir paralel kanal içerisinde hareketin devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın buralarda kanalın dip seviyelerine ulaşmış. Buralarda da hep dirençle karşılaştığını görüyoruz. Şu an itibariyle 46.90 seviyesinde bir dirençle karşılaşmışız. Eğer ki yönünü aşağı çevirirse altta destek seviyemiz 40.66 seviyesinde. Aynı seviyede günlük Kaufman hareketli ortalamamız da var. Buralardan bir tepki alıp yönünü yukarı çevirirse eğer tekrardan 46.90 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Bu sefer bu seviyeyi geçerse kanalın tekrardan üst seviyelerine doğru hareketin devam etmesini bekleyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki günlük Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönde kırılırsa 36.96 seviyesinde bir desteğimiz var. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa 33.74 seviyelerine doğru düşüşler de görülebilir. Evet, Anadolu Hayat Emeklilik hissesine geçiyorum. Anadolu Hayat Emeklilik hissesinde şöyle bir regresyon kanalı içerisinde yükselişine devam ediyor.
Cuma günü gelen yükselişle birlikte regresyon kanalının da artık yukarı yönlü kırdığını, aşırı alım bölgelerine geldiğini görüyoruz. View Trend indikatörümüzde de aşırı alım bölgelerinde olduğunu görüyoruz. Şu anda günlük Kaufman hareketli ortalamamız 79.63 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa stop olmakta fayda olacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda ilk etapta 66.35 seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. 66.35 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa bir alt desteğimiz 54.60 seviyesinde. Yükselişin devam etmesi durumunda direnç seviyemiz 94.30 seviyesi gözüküyor arkadaşlar. 94.30 seviyesi. Belki ilk etapta şöyle günlük Kaufman hareketli ortalaması olan 79.63 seviyelerine kadar bir gevşeme, buradan desteğini alıp daha sonrasında 99 düzeltiyorum. İşte 93.90 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. 93.90 seviyesi de yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 118 seviyesine yükselişin gelmesini beklerim arkadaşlar. Evet, son olarak Pınar Su hissesine bakıyoruz. Pınar Su hissesinde Cuma günü kapanışını destek seviyesinde yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Daha önce direnç seviyesi olarak çalışıyormuş. İşte Mart ayında buralarda direnç seviyesi olarak çalıştığını görüyoruz. Aynı zamanda 9 Nisan tarihinde de direnç seviyesi olarak çalışmış. Seviyemiz 25.34 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece önümüzdeki dönemde 29.96 seviyesine ilk etapta yükseliş gelmesini beklerim. Şu anda düşüş trendine girmiş değil. Günlük Kaufman hareketli ortalamamızın üzerinde seyrediyor. Günlük Kaufman hareketli ortalamamız 24.70 seviyesinde. Bu seviye aşağı yönlü kırılırsa daha önce buralardan destek aldığını görüyoruz. 22.62 seviyelerinden buralara kadar bir düşüş gelebilir veyahut da 21.72 seviyesindeki Fibonacci desteğimize kadar düşüşler gelebilir. Bu seviyelerde aşağı yönlü kırılırsa artık düşüş trendine girmiş demektir ve sonrasında da 17.99 seviyesine doğru düşüşün devam etmesini bekleyebiliriz. Şimdi yükseliş yönlü senaryoda buradan desteğimizi alabilirsek pazartesi günü şöyle güzel bir yükseliş yeşil mumla kapanış yaparsak 29.96 seviyesine doğru yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Bu seviyede yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 37.64 seviyelerine doğru yükselişlerin gelmesini beklerim. 37.64 seviyesi de önümüzdeki dönemde yukarı yönlü kırılırsa yorumlara yazarsanız tekrardan hedef fiyat çalışmaları yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.